Ayko, çok keyifli bir maçtı. Farkı açtınız, sonra geri dönüş oldu Atlantik Halı'dan ama sonunda kazanmayı başardınız. Yolunuza devam ediyorsunuz. Ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Her şey için teşekkürler önce. Çok güzel maç dediğiniz gibi. Farkı açtık evet. Geri dönüş olmadı bence. Dönüyor gibiler oldu. Dediğimiz gibi inancımızla herkes gördü nasıl birleşip kazandığımızı. Böyle kazanmaya devam edeceğiz. Maçtan önce de röportaj vermiştim. Çok inandık. İnanıyoruz. Koşturuyoruz. Gol için her şeyi yapıyoruz. Kupayı almak için her şeyi yapıyoruz. Bunun için hiçbir engel tanımıyoruz. Oldukça sert bir mücadele oldu. Yılmadık. Savaştık, kazandık. Kupayı alıncaya kadar böyle devam edeceğiz. Kimse heveslenmesin. Kupa bizim. Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Amfibi Harekat engellenemez.